İlimden medeniyete.
Merhaba kıymetli dinleyenlerim. Bir İlimden Medeniyete programında daha sizlerle buluşmaktan dolayı mutluyum, sevinçliyim. Efendim geçen haftadan malum kıymetli dinleyenlerim, bir büyük zatı anlatıyorduk sizlere. Baba Yusuf Sivrihisari Hazretlerini anlatıyorduk. Onun bir menkıbesi vardı. Şöyle bir hatırlatma kabilinden ikinci Beyazıt'tan hacca gideceğin zaman haber ver dedi. O da gördüğü bir rüya üzerine Hacer-i Esved'in yanında e, şiir şeklinde bir kitap yaz emrini rüyada aldı. Ondan sonra da şiir yazma kabiliyeti de yokken birdenbire şiir de yazmaya başladı. Geldi İstanbul'a, dedi ki efendim ben böyle şiir yazacağım falan filan demedi. Yani hacca gitmek istiyorum dedi. O da kendisine epeyce bir miktar altın vererek bunu al götür, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kabri saadetlerine, ravzalarına götür ve bunu oraya benim hediyem olduğunu söyleyerek dua et. İhtimal ki senin hürmetine Resulullah Efendimizin bu hediyeleri kabul edeceğini ümit ederim dedi. Zamanın padişahı, yirmi dokuz sene padişahlık yapmış olan bir insan, otuz seneyi bulmuş. Evet, Osmanlı alime böyle hürmet ederdi. Osmanlı'nın alimleri de padişaha efelenmezlerdi. Padişaha karşı aleyhinde veya işte memleketin zararlı ceryanları hakkında tutup da alimim diyenler bugünlerde binlercesi bir araya gelip de efendim Avrupalarda e, protesto beyannameleri yayınlamıyorlar mı? Öyle değildi. Bu topraklar, bu ev bizim. Bu evin duvarından bir tuğla çekilse altında hepimiz kalırız, yıkılır. Onlar da padişaha, padişahlığına karşı hürmet var ama ilmin ne dediği, ilmin nasıl söylediği şeyi aynen uygularlardı. Yeri gelince de padişahım kitap böyle diyor demekten hiçbir zaman Osmanlı hakiki alimleri çekinmemişlerdir. Ve devlet onun için ayakta kalmıştır. Onun için padişahlar halkına zulm etmemiştir. Şu padişah da halka zulmetti diye Osmanlı tarihini inceleyen Avrupalı fanatik tarihçiler dahi yazamıyorlar.
Ama bir İngiltere kralı hapishaneler çok doldu diye iki tane çürük gemiye binlerce insanı doldurup ta Avustralya'ya gönderiyor. Efendim diyorlar bu gemiler bu okyanusları geçemez. Ya geçemezse gemi yolda parça, onlar da ölür. Şimdiki sığınmacılar gibi kendi paralarıyla gemi tutarak gitmediler onlar. Bugünkü Avustralya'da hala da İngiliz'e muhabbet besleyen kavmin dedeleri hapishane kaçkını insanlardı. Onları kral doldurtturdu. Eh gemiler yolda batarsa bunlar ölür kalır, memleket kurtulur. Hapishanelerde yer açılır dedi ya. Hapishanelerde yer açmak için. Amerika'ya gidenler İngiltere'den yine kralın zulmünden kaçtılar gittiler. Peki Osmanlı Devleti'nde böyle bir hicret var mı? Bir tane gösterebilirler mi? Yok. E niye aleyhinde bulunuyorsunuz kardeşim ya? Eğer övmek işinizden gelmiyorsa, mideniz kaldırmıyorsa tarafsız kalın ya. Yok çünkü. Yok böyle bir zulüm. altı yüz senelik idare efendim, dile kolay. Padişah Kanuni Sultan Süleyman kırk altı sene padişahlık yapıyor. Bir tane zulmü yok halka. Halka hiç yok. Kendine zulmediyor Zigetvar'a giderken hasta olduğu halde aman halkım beni diri görsün diye beline tahtalarla urganları bağlatmak suretiyle at üzerinde Edirne'de, Filibe'de halka at üzerinde görünüyor. Duracak hali yok. Evet. Sivrihisari Hazretleri'ni anlatıyoruz. Ve orada aldığı, Sivrihisar'da aldığı manevi emrin gereğini yaptığı Hacer-ül Esved'in yanında efendim manzup bir kitap hazırladı ve yazdı. Çok güzel ve büyük bir kitap oldu bu. Allah Teala ona daha önce hatırdan geçirmediği birçok marifet kapılarında açtı. Bu da tasavvufta önemli bir noktadır. Marifetullah'a kavuşmak herkese nasip olmuyor deniyor. Ben tabii ne marifetim var, ne marifet hakkında bir böyle bizzat bilgim var. E, marifet sahiplerinin kitaplarını okumak suretiyle marifeti acık böyle benzetiyorum ama yani geriden görünce bu fil midir yoksa fare midir onu fark etmiyorum. Evet. Bir sene Mekke-i Mükerreme'de kaldı. Ama altınlar nerede harcayacaktı? Medine-i Münevvere'de harcayacaktı. Bir sene sonra Medine-i Münevvere'ye gitti. Şimdi görev yapacak, padişahın verdiği görevi.
Oraya varınca kendisi bir sofi elbisesi, sof yün demek efendim, bir sofi elbisesi giydi. Ellerini esir gibi arkasından bağlattı iki elini. İki elini birbirine bağlattı. Nereye gidiyor? Kabri saadeti ziyarete gidiyor. Yere yatıp yüzü koyun sürünerek ve Efendimiz'den aleyhissalatü vesselam şefaat diliye, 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 diliye efendim mübarek türbesine yaklaştı. Türbenin kubbesi dışında değerli bir asa vardı. Asa, bastonun değişik bir şekli. Türbedar, oradaki türbedar o asaya çok dikkat ederdi. Aman el sürmeyin, sakın ha kimse ellemesin falan. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam rüyada Baba Yusuf Hazretlerine bu asayı almasını üç parça edip bir parçasını Bursa'da Seyit Emir Sultan türbesine, bir parçasını Hacı Bayram Veli'nin rahmetullahi aleyh Ankara'daki türbesine, bir parçasını da onu maalesef bu menkıbeyi yazan kitabın sahibi diyor ki üçüncü parçanın yerini hatırlayamadım. Kitaplara geçmiş bu. Koymasını emir buyuruyor rüyada. Bu emri yerine getirmek için asayı almaya teşebbüs ediyor. Türbedar da mani olmak istiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam türbedara bir yolla bu asayı vermesini işaret buyuruyor. Türbedar tabii taş kesiliyor sanki. Başüstüne efendim diyor o kadar. O asayı o zaman verdi. Baba Yusuf Sivrihisari Hazretleri ikinci Bayezid'in isteği üzerine arzu ettiği gibi altınları oraya verirken nasıl davranacağını, neler söyleyeceğini aynen orada söyledi. Asayı da alarak İstanbul'a döndü. Ve asa hususunda rüyada kendisine buyurulan Efendimiz tarafından emri aynen yerine getirdi. Bu devirden sonra yaşayan Taşköprüzade, tarih kitabı olan mühim bir alim, hadisenin aynen bu şekilde vuku bulduğunu da yazar. Baba Yusuf Sivrihisari bin beş yüz on bir senesinde, yani İkinci Bayezid Han'ın tahttan feragatından bir sene önce İstanbul'da vefat etti. Kabri İstanbul'daki Eyüp Sultan Camii yakınındadır. Edep ve vakar sahibi bir zat idi, kıymetli bir insan idi. Şimdi efendim size bir ilim adamından daha bahsedeceğim kıymetli dinleyenler. İlimden Medeniyete programımız. Efdalzade Hamidüddin Efendi, Fatih Sultan Mehmet Han zamanında yaşamış ve Osmanlı'nın sekizinci Şeyhülislam'ıdır. Çok mühim Şeyhülislam'lık efendim. Her adam Şeyhülislam olamazdı. Babasının ismi Efdalüddin. Efdalüddin olunca Efdalzade dendi kendisine de. Efdal en faziletli demek. Efdalüddin dinin en faziletlisi manasına. Babası Efdalüddin olunca buna da artık kendi zamanında Efdalzade denmeye başladı. Öyle tanındı. Doğum tarihi yeri pek bilinmiyor ama yani bin dört yüzlü yılların başında doğduğu tahmin ediliyor kitapların yazdığına göre. İlk tahsilini hemen her alimin çocuğunda olduğu gibi babasından aldı. Devrin diğer alimlerinden okudu. Büyük alim Molla Yegan'ın hizmetinde bulundu. Efendim bu Molla Yegan Hazretleri çok önemli, çok kıymetli, devlet katında devlet adamlarına hep doğru yolu göstermeye çalışmış mühim bir isimdir. Molla Yegan. İkinci Murat Han zamanında da yaşadı bu Molla Yegan Hazretleri, bakınız. Yani İkinci Beyaz Han zamanında olduğu gibi o dönemde de yaşayan birisidir Molla Yegan. Onun hizmetinde bulundu. Molla Yegan'ı eğer şimdi anlatmazsam efendim bu sefer konunun sonunda Molla Yegan Hazretleri'ni anlatmam, bakarsan unutulmaya uğrar. İkinci Murat Han'a geldi Molla Yegan Hazretleri. Efendim hacca gitmeye niyetlendim, İzin verir misiniz dedi.
Diyeceksiniz ki ya hacca gitmek bir farz. Namaz kılayım mı efendim? Oruç tutayım mı efendim? Demek gibi böyle farz olan bir şeye efendim git veya gitme izni istenir mi diyeceksiniz. Devlet katında bu mühimdir efendim. Ama böyle büyük bildiğiniz, hakikaten zamanın büyüğü olan bir zata gidiyorsunuz efendim ben hacca gideyim mi? Ona kim gitme diyebilir ki efendim? Ama hacda olanları hepimiz duyuyoruz, görüyoruz. Oralarda efendim tavafta çok ayrı sıkıntılar. Hanımlar içinde, erkekler içinde. Efendim Arafat'a çıkmada çok sıkıntılar. Çadır hayatları, otel hayatları. E kardeşim bunları sen hepsini sağlayarak bu hac farizasını yerine getirecek misin? Abi ben de herkes gibi. Ya herkes gibi ama herkesin çoğu bu konuda maalesef burada artık günah olmaz niyetine oturuyorlar. Abla kardeş gibi e, çay içilen yerlerde, yemek yedikleri lokantalarda, şurada burada lakır lakır sohbet ediyorlar. Kim söylüyor? Ben söylüyorum bunu. Gördüm, gördüm tabii. Gördüm. Şimdi buralardaki böyle dikkat edilecek mahremiyetler eğer böyle tem yolu gibi hızla böyle geçilecek bir şeyse yok kusura bakma. Evet bir farzı yerine getireceksin. Ama bu farzı yerine getirirken bir harama sebep olmayacaksın. Bin harama hiç sebep olmayacaksın. Arkadaş kusura bakma. Yapamazsın. Vay efendim sen hacca gitmeye mi? Değil değil. Ben bir şey yapmıyorum, hacca gitmeye karışmıyorum. Herkes istediği gibi gider, neticesine de katlanır. Böylece oralarda e, hacca gitmemek için şartlar hac yolunun emin olmaması. Emin olması sadece canına değil ki, yapacağın farzlarına. Pasaport kuyruğunda eğer durup da bir namaz vaktin kazaya kalıyorsa, e, amca niye ikindili kılmadın falan diye sorduğunda kuyrukta sordum da bir defa. Baba dedi biz memlekette dedi sorduk hocalara dedi. Buralarda namaz kılmadan oluyor dedi.
Buna izin veren hoca nasıl verdi ki izini? Nasıl verdi ki? Hangi şer'i sebeple verdin sen arkadaş? Evet, daha nice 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 şeylere adamlar fetvaları alıyorlar. Fetva ise eğer, değil fetva bunlar. Bunların hiçbirisi fetva değil. Bunların hepsi dinin önemli kurallarını çiğnemenin yolu. İşte onun neticesi de bugün ahlaki birçok sıkıntılar memleketin her yerinde maalesef yaşanabiliyor. Onun için evet, hacca gitmek farzdır. Namaz kılmak farzdır. Namaz kılmak için abdest almak ve namazın şartlarını, rükünlerini yerine getirmek şarttır. Ama hadesten tahareti eğer yapayım derken mahrem yerlerini açıyorsan o namazı kılabilmek için o hadesten taharet farz olduğu halde onu terk edebiliyorsun. Ne farkı var hacdan efendim? Ne farkı var? Kitaplarda böyle yazıyor. O yüzden insanların böyle yerlerde dikkat etmesi lazım. Molla Yegan Hazretleri hac için izin aldı. Murat Han da selametle dedi. Deniz yoluyla evvela İskenderiye, sonra o zamanın ilim merkezlerinden olan Hazreti Ömer radıyallahu anh zamanından beri efendim büyük bir ilim merkezi olan oradaki medreseye de ziyaret etti. Alimlerle görüştü. E, padişahın yakınındaki bir alim, müderris kimse efendim ve oradan hacca gitti. Yine işte deniz yoluyla Cidde falan filan derken efendim gitti ve dönüşte gelince padişah efendim ben hacca gittim geldim dedi. Usuldendir ya gelen padişah ona hoş geldine gitmesi lazım değil elbette ki. Murat Han takıldı. Molla Yegan dedi, hacca gittin geldin, bize ne hediye getirdin? Takılmaz mı? Takılır. Şaka. Latife yani. Latife, takılma da değil. Dedi ki efendim ben size bir hediye getirdim ama bilmiyorum kabul eder misiniz? Hayırlı inşallah dedi ya, ne getirdin bakalım. Kapıdaki perdedara dedi ki evlat aç kapıyı, açtı. Bir adam boylu poslu, kavuklu, yüzü çok güleç değil, çok ciddi, aslan gibi birisi.
Evet. Efendim dedi, bu Molla Gürani'dir. Kahire'de tanıdım. El-Ezher'de yaptığım ziyaretlerde ve sizin hizmetinizde görev alması ihtimalini düşünerek efendim getirdim size. Artık nasıl emir buyurursanız. Molla Gürani Hazretlerine şöyle baktı. Kabul ettim, mübarek olsun dedi. Niye kabul ettim mübarek olsun dedi. Çünkü Fatih Sultan Mehmet şehzadeliğinde Murat Han'ın ufak oğlu hoca dayanmıyordu hoca. Bir taraftan padişahın oğlu, bir taraftan ateş gibi, hiperaktif falan değildi ama ateş gibi zeka fışkırıyor. Hocaları alt ediyordu. Baktı şöyle onun ciddiyetine falan da. Dedi ki bizim haşarıyı bu, bu herhalde adam eder. Hemen onun Şehzade Mehmet'in hocası olarak orada tayin etti. İşte Molla Yegen Hazretleri budur. Ondan sonra da Molla Gürani Hazretleri Şehzade Mehmet'in karşısına gitti. Elinde böyle bir bir karıştan uzun bir sopa. Efendim öyle gitti. Arabi dersi verirken o da kendi zaten Mısır'dan geliyor ya, Mısır'a da biz Arabistan deriz yani şey olarak. Evet, sürede geldi diyor teknik masa. Müsaade ederseniz bunu bu Fatih'le Molla Gürani Hazretleri'nin hikayesinde Efdalzade Rahmetullah Aleyh'in ruhaniyetiyle hatırlamış olduk. Sizlere anlatacağız ama kıymetli dinleyenlerim, haftaya inşallah canım. Hoşça kalınız.
İlimden medeniyete.